Barış Çelenk kitabından aldığım güzel bir soruyla karşınızdayım. Hakikaten çok güzel bir soru. Şimdi diferansiyel denklemlerle çözülebilecek bir soru. Hem de lise müfredatıyla çözülecek bir soru. Gerçekten AYT kitabına ağır gelecek bir soru diyebilirim. Şimdi sorumuzu okuyup anlamaya çalışalım. Diyor ki sıfırdan farklı gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu türevi f fonksiyonu olmak üzere her gerçel sayısı için 5fx artı x çarpı f'in türevinde x eşittir 1 eşitliği sağlamaktadır. F1 eşittir 4 bölü 5 olduğuna göre f2 kaçtır diyor. Gençler şimdi ilk aklınıza gelecek şey şu olmalı. Hocam elimde ne var benim? Benim elimdeki adam ne var? 5fx artı x çarpı f'in türevinde x eşittir 1. Hocam şimdi sen bana bunu vermesin de eyvallah ama ben bu adamı bir şeye dönüştüremiyorum. Gençler aklınıza şu gelmeli. Ben şurada her tarafı x üzeri 4 ile genişletiyorum. Niye böyle bir şey yaptım? Şimdi göreceğiz. Şimdi 5 çarpı x üzeri 4 çarpı fx artı x üzeri 5 çarpı f'in türevinde x eşittir x üzeri 4. Sevgili gençlerim size desem ki x üzeri 5 çarpı fx'in türevini alın desem ne yaparsınız bana? Birincinin türevi ne olur? 5x üzeri 4 artı 5x üzeri 4 çarpı fx dersiniz değil mi? Artı sonra f'in türevinde x çarpı x üzeri 5 dersiniz değil mi gençler? Dolayısıyla karşıma gelen ifade burada ne oluyor? X çarpı x üzeri 5 çarpı fx'in türevi oluyor sevgili gençler. Dolayısıyla bu ifade kaça eşit? X üzeri 4'e eşit. Gençler iki taraftan integral alırsak, gençler türev integral ne yapıyor? Götürüyor. O zaman x üzeri 5 çarpı fx eşittir ne geliyor? X üzeri üstünü bir arttırdım. 5 bölü 5. Bir de integrasyon sabiti olan c'miz geliyor. Hocam f1'i kaç vermişsin? 4 bölü 5 vermişsin. 1 çarpı f1 eşittir 1 bölü 5 artı c mi geliyor? F1 kaçtı sevgili gençler? 4 bölü 5. 4 bölü 5 eşittir 1 bölü 5 artı c. O zaman c ne geliyor? 3 bölü 5. C'yi buldum. O zaman ifade şuna dönmedi mi sevgili gençler? X üzeri 5 çarpı fx dediğim adam neye eşit oldu sevgili gençler? X üzeri 5 bölü 5. C'mizde ne bulduk? 3 bölü 5. Gençler sizden 2 istiyorsa her tarafa ne yazacaksınız? 2. O zaman 2 yazınca 32 çarpı f2 eşittir 32 bölü 5 artı 3 bölü 5. Gençler burayı toparlarsanız ne yapıyor burası? Burası 35 bölü 5'ten 7 yapıyor değil mi? O zaman 32 çarpı F2 eşittir. Burada ne yapıyor? 7 yapıyor. O zaman siz buradan F2'yi kaç yakalarsınız? 7 bölü 32 Adana şıkkı olur.